Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 15 Ekim 2020 Perşembe günü A101'de satışa sunulacak olan Lenovo Tab M7 tableti teknik olarak inceleyeceğiz ve artı eksi yönlerini sizlerle paylaşacağız. Ürünün temel özelliklerine bakacak olursak üründe MediaTek MT3321 4C A7 1.3 GHz işlemci bulunmakta. İşletim sistemi Android P olarak karşımıza çıkıyor. Üründe 7 inç ekran bulunmakta. 1 GB belleği bulunmaktadır. Ekran çözünürlüğüne bakacak olursak 1024'e 600 olarak karşımıza çıkıyor. Cihazın dahili depolama kapasitesi 16 GB. Cihazda diğer özellikler olarak kablosuz ağ bulunmakta. MicroSD kart girişi bulunmakta. MicroUSB girişi bulunmakta. Bluetooth, hoparlör, mikrofon bulunmaktadır. Ürünün arka kamerası 2 megapiksel olarak belirtilmiş. Ürünün de görselde şeklinde gördüğünüz gibi A101'de bu gri seçenekte satışa sunulacak. Ürünün tasarımı şık olarak karşımıza çıkıyor. Arka kısmı gri, ön kısmı ise simsiyah olarak tasarlanmış. Ürünün 15 Ekim 2020 Perşembe günü A101'deki satış fiyatı 499 lira olarak belirlenmiş. Diğer ürünün internetteki fiyatlarına baktığımızda 800-1000 lira civarını seyrettiğini söyleyebiliriz. Ürünü A101'den en uygun fiyata satın alabilirsiniz. Diğer taraftan ürünün artı eksilerine bakacak olursak artılarından fiyatı önemli. 499 lira gayet uygun bir fiyat. Ayrıyeten Android P olması, son sistemlere yakın bir sürüm olması da ürünü cazip hale getirmiştir. İşlemcisi de iş görebilecek MediaTek 1.3 GHz işlemci ise ürünün çekinirliğini arttırmaktadır. Ürünün eksi yönlerine bakacak olursak ürünün ilk eksi yönü kamera megapikseli, 2 megapiksel arka kamera az diye düşünüyorum. Ayrıyeten dahili depolama kapasitesine bakacak olursak dahili depolama kapasitesi 16 GB olarak belirtilmiş. Bu da bana göre az ama iş görebilir. Diğer mesela BİM'e veya diğer Şok gibi mağazalara gelen tabletlerde minimum 32 GB olarak belirlenmiş ama bu 16 GB olarak satışa sunulmuş. Bu da fiyatına karşımıza çıkarmaktadır. Ürünle ilgili detayları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Sorularınızın detaylarını yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.